Yazıklar olsun. Yok staja kabul edilmiş de, yok şirkette çalışacakmış da. Yalan üstüne yalan.
Baba ama ben mecbur kaldım.
Sus! Cevap verme. Kafamı kaldırıyorum, kızım polis okulunda karşıma çıkıyor. Kaydını yaptırmış bile. Hem de bana sormadan, haber bile vermeden, üstüme basıp geçerek.
Baba çünkü izin vermeyecektim biliyorum.
Madem biliyordun, niye yaptın kızım? Nereden çıktı bu polis olma sevdası?
Şule yanlış yapıyor.
Neymiş yanlış olan?
Polislik zor abla. Hele bir genç kız için çok zor.
Oğlum, kadınlara bu ülkede her şey zor. Ne yapsın kız? Siz evhamlanmayın diye hayallerinden mi vazgeçsin?
Sen ne dediğinin farkında bile değilsin. Benim yıllardır yaşadığım ortada. Aynılarını sana yaşatır mıyım sanıyorsun?
Benim yaşadıklarımı hatırlıyorsun değil mi? O otelde başıma gelenleri.
Sorun mu bu şimdi? Ha? Seni oradan ben kurtardım be. Ben. Tabii ki hatırlıyorum.
Babası polis olmayanlar ne olacak? Kimsesizler, güçsüzler ne olacak? Ben en çok onlar için polis olmak istiyorum.
Peki bu sırada biz ne olacağız? Ha? Başkalarına acıdığın kadar babana niye acımıyorsun?
Baba, ben polis olamazsam başka hiçbir şey olamam. Ne olur anla.
Tamam yeter. Bitti bu kadar. Kalk odana git, gözüme gözükme.
Ya baba yapma ne olursun.
Kalk dedim Şule, kalk! Kalk odana!
Kızım.
Şule?
Baba iyi misin?
Değilim.
Ne yapacağız?
Şu an hiçbir şey.
Bırakalım soğusunlar.
Bir defa biliyorsunuz nasıl canımız yandı bu gizli saklı işlerden. Hala arkamdan böyle bir şeye kalkışması ayrı dert yani.
Oo, aldın başını gittin. O mesele nerede, bu nerede ya? Kız kötü bir şey istememiş ki, polis olmak istemiş.
Her yıl binlerce gencin istediği gibi, değil mi Çoban?
Değil Rıza Baba. Aynı şey değil gerçekten.
Peki gelse sana söylese ne yapacaktın?
İzin verecek miydin? Aferin kızım mı diyecektin?
Hayır tabii ki. Ne demek ya? Ne kadar kolay sanıyorlar ya polis olmayı.
Yapma Çoban, yapma. Şule senin kızın. Bu mesleğin ne kadar zor olduğunu bilmiyor mu yani?
O bilmiyorsa kim bilecek usta? Yapma, hakikaten yapma ya.
Ben istemiyorum kardeşim. Ben istemiyorum kızımın polis olmasını. Bu kadar basit. Benim gibi zorluk çekmesin. Daha iyi, daha rahat hayatı olsun diye. Canımı dişime taktım ben yıllarca. Sırf Şule için değil, bütün çocuklarım için. Siz şahitsiniz. Şimdi baba olarak hiçbir söz hakkım yok mu benim Rıza baba? Gizli saklı kayıtlar, şunlar bunlar. Oluyor mu ya? Bana ayıp değil mi?
Orası öyle. Ama sakin olmak iyidir. Zaten zor zamanlardan geçtiniz. Kızı da çok hırpalamadan atlatın bu olayı ha.
Aynen usta, aman diyeyim bak ya. O genç ya. Sen inatsın, o inat. Kırmayın testi.
Vallahi bilmiyorum. Hayırlısı.
Usta, usta gel bir çay içelim. Kaçma hemen.
Yok yok sen iç.
Usta.
Mesut ne oluyor?
Yok bir şey. Ben şuna bir bakayım sonra anlatırım.
Hüsnü Başkomiserin bir derdi mi var, bana mı öyle geliyor?
Evet var. Kızıyla ilgili müdürüm.
Özel değilsin, nedir?
Başkomiserimin pırlanta gibi bir kızı var. Şule. Okulu yeni bitti. Kız da polis olmaya çalışıyor. Sınavı kazanmış, kayıt da yaptırmış ama Hüsnü abinin gönlü de yok, izinde. İstemiyor polis olmasını.
Neden?
Bilmiyorum. Kıyamıyor herhalde.
Hoş geldin canım.
Hoş bulduk. Yattı mı herkes?
Çoktan. Ada çayı ister misin?
Yok sağ ol.
Tamam, ben balkondayım.
Tamam canım.
Gencecik kızcağız. Neredeyse Şule'yle yaşıt. Şimdi morgda. Aynı şey Şule'nin de başına gelebilirdi.
Ama gelmedi. Çünkü babası onu korudu.
Ya polis olunca? O zaman nasıl koruyacağım ya?
Kendi kendini korumayı öğrenebilir Hüsnü.
Ben bilmiyor muydum kendimi korumayı? Ama neler geldi başıma. Varsın beni kötü bilsin, bana küssün, benimle konuşmasın. Bu dünyanın pisliğiyle, çamuruyla yıllarca uğraştım. Hala da uğraşıyorum. Kızım hiç bulaşmasın.
Ay çok şık.
Oo. Şule, bunlar sana çok yakışacak.
Ay.
Değil mi? Asıl tören kıyafeti acayip bir şey, bak dur göstereyim.
Bak bak Esra bana bak. Oldu mu? Dur sen tak sen.
Abla havaya girdin ha.
Heh.
Ay girdim valla. Bir sürü şey verdiler okuldan. Ama bazı şeyleri kendimiz götürecekmişiz. İşte pijama, eşofman,
Ha.
Ha.
Oo.
ayakkabı, terlik falan.
Ay cekete bakayım.
Baksana.
Ay yatılı mı kalacağım bir de? Kız özlerim ben seni.
Ay teyze alt tarafı birkaç ay. Bir de babam ikna olsa.
Belki siniri geçmiştir.
Çok güzel hepsi. Bak çıkar çıkar.
Çıkar ver.
Baban geldi.
Hoş geldin Hüsnücüm.
Hoş bulduk. Ne bunlar? Kızım bir şey sordum. Ne bunlar?
Hüsnücüm, görüyorsun işte ne olduğunu.
Hüsnü bak. Kızcağız heves etmiş o kadar.
Siz karışmayın. Biz baba kız konuşacağız. Yalnız bırakın bizi. Ne bakıyorsunuz ya, hadi. Hadi çıkın.
Tamam be. Öf.
Hüsnü, yazık ediyorsun.
Kaydını oldun. Üniformanı aldın. Bayağı da sevinçlisin.
Keşke birlikte sevinseydik. Keşke birazcık da olsa gurur duysaydın benimle.
Sen benim üstüme basıp geçtin kızım. Madem sözümün hükmü yok sende, o zaman artık tek başınasın.
O ne demek baba?
Bir şeye ihtiyacın olursa teyzem var. Esra ablan, abin, kardeşin. Ama ben yokum kızım. Babanı unut.
Sahiden siliyor musun beni?
Hadi git istediğini yap şimdi.
Şule'cim, yapma canım.
Ya benim kuzum.
Sildi beni teyze. <laughs> Babam beni
Silemez kızım,
Silmez,
sildi.
silemez.
silmez.
Silmez, silmez.
Şule'cim.
Abla ağlama ya.
Silmez yavrum. Onun dilinde o öyle demez. Ah.
Yapmaz. Baban siler mi seni Şule'cim?
Başka yol kalmadı.
Neye karar verdin şimdi?
Kaydını sildirecekmiş.
Yapma be Şule ya.
Ya ne yapayım? Babam res çekti.
Ama sen ne istediğini biliyorsun. Kararını da vermişsin. Bunları görmüyor musun amca?
Bunları Metin abim bile görmüyor.
Hayda, ben ne yaptım ya?
Bir şey yapmadın işte. Kalkıp iki laf bile etmedin. Babam ne söylediyse kafa salladın. Esra abla bile bana destek oldu. Konuşturma şimdi beni.
Ya ama Şule'cim bak şimdi o işler öyle olmuyor.
Ben bir çay alacağım.
Lütfen haddimi aştığımı düşünme. Normalde kimsenin ailevi meselesine karışmam. Ama istemeden bazı şeylere kulak misafiri oldum.
Kızımdan bahsedeceksiniz herhalde.
Bu seni rahatsız eder mi?
Yok. Herkes istediği yorumu yapıyor zaten. Buyurun, siz de eksik kalmayın.
Kusura bakma. Ama fikrimi söylemek zorundayım. Çünkü kızın ne yaşadıysa birebir aynısını yaşadım.
Nasıl?
Benim babam da polis olmama en başından beri karşı çıktı. Ve inanır mısın? Hala alışamadı. Mesleğimi bir türlü kabullenmedi. Beni vazgeçirmek için her şeyi yaptı. Ben de sonunda çareyi evden kaçmakta buldum. Gördüğün gibi babam beni engelleyemedi. Aradan yıllar geçti ve aramız hala düzelmedi.
Hala mı?
Maalesef. Onun inadı yüzünden ben babamdan oldum. O da tek kız evladından oldu. Değdi mi dersen, bence değmedi. Keşke gurur duyabilseydi benimle. Ben mesleğimi çok seviyorum. Hayatta geldiğim yerden de memnunum. Ama tek başınayım. Umarım demek istediğimi anlamışsındır.
Kim o?
Var mı bir eksiğiniz?
Yok aslanım yok, sağ ol.
Baba, 2 dakika gelebilir misin?
Hı, ne oldu?
Bir konuşsak 2 dakika. Hadi ne olur. Hadi gel.
İyi. Ben geliyorum şimdi.
Hı hı.
Sağ ol.
Şule beni görmedi. Ben de ses çıkaramadım. Onu öyle üniformayla kendine bakarken sessizce izledim. Sana benziyordu bakışları, biliyor musun? Aynı gururlu dik duruş. Ama tek farkla. Gözleri dolu doluydu kızım baba. Ya, içim çok kötü oldu benim orada. Yani çıktım, bir şey diyemedim. Ama o hali aklından çıkmıyor Şule'nin.
Anladım. Bunu mu söyleyecektin bana?
Baba, sinirlenme, üzülme, kızma. Yani ne bileyim işte. İçini soğut şu meselede.
Sana özenmesinden, senin izinden gitmesinden daha doğal ne var Şule'nin? Bak biz hiçbirimiz tercih etmedik ama Şule polis olmak istemiş. Hem de çok istemiş baba. Seni gururlandırmak istemiş. Ben bugün bunu anladım. Belki hevestir, heyecandır. Ya belki yolda vazgeçer, bana göre değil der. Ya bilemeyiz. Ama engel olmayalım baba. İçinde öyle yara gibi kalmasın kızın. Olmaz mı?
Size de iki kere iş olacak. Çok özür dilerim ama.
Önemli değil de alayım kimliği neyse.
Şule Çoban.
Tamam bakıyorum. Yani millet kayıt için yalvarır geciktim ettim şu bu. Sen kayıt sildirmek için iki büklümüşsün, ben anlamadım yani.
Mecburen. Yani ailevi sebeplerle oldu. Kimsenin de hakkına girmeyeyim. Sizi zaten yordum.
İçim şişti. İşlem var, dışarıda bekleyelim. Başkomiserim.
Hadi kızım.
Baba ben kaydımı sildirmeye...
Biliyorum. Kalsın o. Gel. Gel benimle.
Ne oldu şimdi, siliyor muyuz silmiyor muyuz?
Kalsın, kalsın. Silme bir şey. Yıllarım geçti meslekte. Kendini bildim bileli şahitsin işte. Günü geldi kendimi koruyamadığım oldu. Annenizi, kardeşlerini. Günü geldi seni. Güzel kızım benim.
Babacığım.
<sighs> Nelere yandı canımız hep beraber. Üzüldüğü anlatmıyorum. Ama zor oldu hayatım benim. Biliyorsun. Sizin de benim yüzümden öyle.
Senin ne suçun var baba?
Suçtan değil kızım. Böyle seçmişiz, böyle yaşadık, yaşattık. Sen de, kardeşlerin de, rahmetli annen de. Polis yolu gözlemek ne demek çok iyi biliyorsunuz değil mi? Yüreğin ağzında o korkuyu.
Kaybetme korkusu.
Evet o. Ama ben bilmiyorum. Hep dışarıdaydım. Siz evde. Ben birilerini öyle korka korka beklemek nedir bilmiyorum. Bilmediğim için de daha çok korkuyorum. Ama alışırım herhalde. Bunu da öğrenirim.
Babacığım.
Hı? Canım kızım. Canım.
Hı.